Antalya'da falezlerde şüpheli şekilde hayatını kaybeden 44 yaşındaki 4 çocuk babası Sami Kırkuş'un ölümü Müge Anlı'da günlerdir tartışılmaya devam ederken dosyada yeni bir gelişme daha yaşandı. Olayın merkezindeki isim olan Sibel Yılmaz ile birlikte kızı Seyhan Yılmaz, kızı kardeşi ve eniştesi hakkında yürütülen soruşturma genişletildi ve ekipler sabaha karşı düzenlenen operasyonla 4 ismi de şafak baskınıyla gözaltına aldı. Bu gelişme hem aileyi hem de kamuoyunu yeniden harekete geçirirken dosya çok daha karmaşık bir hal aldı. Sibel Yılmaz'ın gözaltına alınmasının ardından ortaya çıkan bilgiler ise olayın seyrini tamamen değiştirdi. İddialara göre Sibel Yılmaz olay gecesi bir taksi şoförüne Sami Kırkuşu için sevgilim kendini falezlerden attı diyerek yardım istemişti. Bu ifade aile tarafından gerçeği gizleme çabası olarak değerlendirilirken soruşturmanın yönünü değiştiren en kritik detaylardan biri oldu. Çünkü hem adli tıp bulguları hem de ailenin iddiaları olayın sıradan bir intihar olmadığı ihtimalini güçlendiriyordu. Soruşturmayı derinleştiren bir diğer çarpıcı gerçek ise Sibel Yılmaz'ın resmi eşinin hapishanede olduğu ve bu kişinin yıllar önce kendi kızını işlediği bir suç üstlendiği iddiası oldu. Bu bilgi hem kamuoyunda hem de programda büyük şaşkınlık yarattı. Aileye yakın kaynaklar Sibel Yılmaz'ın resmi nikahlı eşinin yıllardır cezaevinde olmasına rağmen dışarıda farklı ilişkiler yaşadığını, bu ilişkilerden birinin de yıllar önce tanıştığı Sami Kırkuşu ile zaman içinde yeniden canlandığını anlatıyor. Sami Kırkuş'un ölümü sonrası gün yüzüne çıkan tüm detaylar bir araya getirildiğinde olayın çok daha derin bir geçmişe dayandığı görülüyor. Yaklaşık 20 yıl önce yarım kalan bir ilişki olduğunu iddia edilen bu bağ son aylarda yeniden canlanmış ve Sibel Yılmaz'ın eşinin cezaevinde olmasına rağmen hem ev içinde hem de çevresinde sorunlar yaratmıştı. Kırkuş'un ailesi Sibel Yılmaz ile arasındaki ilişkinin gizli yürütüldüğünü, Sibel'in bu ilişkiyi ailesinden ve özellikle kızından sakladığını, bu nedenle sürekli tartışmalar yaşandığını ifade ediyor. Olay gecesi yaşananların belirsizliği ise en çok tartışılan konu oldu. Sami Kırkuş'un cansız bedeni falezlerde bulunduktan sonra ortaya çıkan taksici ifadesi olayın intihar değil bir manipülasyon ihtimalini gündeme getirdi. Taksici Sibel Yılmaz'ın panik halinde yanına geldiğini ve sevgilim kendisini falezlerden attı, çabuk gitmem gerekiyor dediğini anlatırken bu sözlerin ardından Sibel'in olay yerinden hızla uzaklaştığı iddia edildi. Bu iddiaların ardından kamuoyu Sibel Yılmaz neden olay yerinden uzaklaştı, gerçekten intihar mıydı yoksa suçu örtme çabası mı vardı sorularına yanıt aramaya başladı. Olayın en kritik isimlerinden biri olan Seyhan Yılmaz annesiyle tanıştığı, ilişkinin ortaya çıkmasını istemediği ve aile içinde büyük kavgalara yol açtığı iddialarıyla gündeme geldi. Seyhan'ın da gözaltına alınmasıyla dosya yalnızca bir ölüm değil, aynı zamanda aile içi çatışmalar, eski defterler ve gizlenen ilişkilerle dolu geniş bir soruşturma haline geldi. Şafak operasyonuyla gözaltına alınan 4 kişinin ifadeleri olayın aydınlatılmasında büyük önem taşıyor. Emniyet kaynaklarından elde edilen bilgilere göre operasyon sırasında dijital materyallere, telefon kayıtlarına ve aile içi yazışmalarına el konuldu. Bu verilerin incelenmesiyle olay gecesine dair yeni kanıtların ortaya çıkabileceği belirtiliyor. Özellikle mesajlaşmaların ve telefon sinyal kayıtlarının o gece kimlerin nerede olduğunu net bir şekilde ortaya koyacağı değerlendiriliyor. Sami Kırkuş'un eşi Cemile Kırkuş'u yaşanan gelişmeler sonrası gözyaşları içinde eşinin ölümünü sıradan bir kaza olmadığını bir kez daha dile getirdi. Cemile Kırkuş'u eşinin son bir haftada çok gergin olduğunu, sürekli telefonla konuştuğunu ve evden daha sık ayrıldığını belirterek "Ben ilk günden beri eşimin öldürüldüğünü düşünüyorum. Bu insanlar ifadesini versin, gerçek ortaya çıkacak" dedi. Canlı yayında sinir krizi geçirerek fenalaşan acılı eş, olayın arkasında çok daha karanlık bir plan olduğunu iddia etti. Soruşturmada gözler şimdi Sibel Yılmaz ve ailesinin vereceği ifadelere çevrilmiş durumda. Taksici beyanı, aile içinde yaşanan tartışmalar, gizlenen ilişki, cezaevinde olan eş, 20 yıllık geçmiş, olay gecesinin belirsizliği ve şopak operasyonu dosyanın giderek daha büyük bir gizemle çevrelenmesine neden oluyor. Tüm bu gelişmeler ışığında Sami Kırkuş'un ölümünün intihar mı, kaza mı yoksa planlanmış bir cinayet mi olduğu önümüzdeki günlerde netleşecek. Emniyetin geniş çaplı soruşturmasının yanı sıra Müge Anlı ekibinde elde ettiği görüntüler, tanık ifadeleri ve yeni iddialar olayın her geçen gün yeni bir boyut kazanmasına neden oluyor. Dosya yalnızca bir şüpheli ölüm değil, aynı zamanda geçmişten günümüze uzanan karmaşık ilişkiler ağı, gizlenen gerçekler ve sessiz kalan kişilerin iç yüzüyle Türkiye'nin en çok konuşulan vaka dosyalarından biri haline gelmiş durumda. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.